Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Redstone projesinden bahsedeceğim ve bu Redstone Oracle'ını kullanan projelerden bazılarına örnekler veriyor olacağım. Önceden PYTH adındaki token bunun kullandığı projeleri kullananlara airdrop yapmıştı. Bu Redstone'da ona benzer bir Oracle projesi olduğu için airdrop yapabilme potansiyeli olduğundan dolayı bahsetmek istiyorum. Şimdi şuraya geldiğimde Redstone projesini destekleyen birçok ağ olduğunu görüyoruz. Burada da kullanan projeleri görüyoruz. Buradaki projeleri kullanarak olası airdrop yapması ihtimalinde siz de hak kazanabilirsiniz. Burada benim kullandıklarım Prime Protocol, Nostra, EMDX, Delta Prime kullanmadım, kullanmayı hedefliyorum. Sanırım ZKX olabilir. Bu Shell projesi de kullanılıyor. Şurada fiyatla, yani Oracle dediğimiz fiyat akışını sağlayan bir proje diyebiliriz. Burada fiyat aldığının fiyatları hangi borsalardan, hangi platformlardan aldığını görüyoruz. Burada da partnerlerini görüyoruz. Şimdi şuraya geldiğimde örneğin Ethereum için birçok parite olduğunu görüyoruz. Yani bu Bitcoin fiyatını Binance'tan alıyor, Coinbase'ten, Gate.io'dan, MXC'den, KuCoin'den alıyor. Şuradan price sekmesine gelirseniz örnek olarak Bitcoin'e tıkladık. Burada tüm borsalardaki fiyatları görebiliyoruz. Tüm borsalarda dediğim bu Redstone'un desteklediği projeler. Burada da warpy.Redstone Finance adında bir etkinlik düzenliyorlar. Bu videoyu hazırlarken daha bu etkinlik başlamadı. Belki ilerleyen zamanlarda bu etkinlik başlar. Bunu takip ederek bu etkinliklere katılabilirsiniz. Burada Redstone Oracle projesinin paylaştığı, yani yaptığı görevler oluyor. Bu görevleri tamamlayarak da OAT'lar, NFT'ler, puanlar kazanabilirsiniz. Ben birkaç görev yapmıştım. 150 puanım var. Şimdi burada Redstone'un kullandığı projelerden bahsetmiştim. Önceki videolarda bu Prime Protokol'den bahsettim. Burada hem Layer Zero kullanabiliyoruz hem Axelar projesini kullanarak deposit ya da withdraw yapılabiliyor. Bunun puan sistemi var. Buradaki aldığınız borçlara ve yaptığınız teminatlara göre puan kazanıyorsunuz. Bu puanları kazandığınızda da burada bir sıralama oluyor. Belki ileride potansiyel bir Prime Protocol airdrop'unda da buradan faydalı, buradan tokenlar kazanabilirsiniz. Hem de Redstone bu Prime Protokolü desteklediğinden dolayı olası Redstone airdrop'undan da faydalanabilirsiniz. Bu multi-chain bir ağ, birçok ağ var. Şuraya tıkladığımda bir 8-10 tane ağı desteklediğini görüyoruz. Diğer bahsetmek istediğim proje Nostra projesi. Bu da Starknet ağında buraya assetleri teminat olarak gösterebiliyoruz. Sonrasında da borç alabilirsiniz. Bu da puan sistemini yeni çıkardı. Burada yaptığınız işlemlere göre puan kazanabiliyorsunuz. Delta Prime ve Nostra projesinin linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kullanabilirsiniz. Dediğim gibi MEDX projesini kullanmıştım. Burada AVAX ağı üzerinde vadeli işlem yapılabilen bir platform. Hatta bu kendi subnetine geçiyordu sanırım. Hubble Exchange, Vestra gibi projeleri de destekliyor. Örneğin bu projelerin isimlerini aratarak web sayfalarına da göz atabilirsiniz. Bu videoda Redstone Oracle projesinin ne olduğundan ve bunu hangi projelerin kullandığını anlatmaya çalıştım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.